Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün evimize yeni bir misafirimiz daha geldi arkadaşlar. Ben söylüyorum, bizim ev hayvanat bahçesine bu gidişle dönecek diye. Kesin yani ona bir şüphe kalmadı. Taner de diyor ki yakınlarda sana öyle bir sürprizim var ki diyor. Sana öyle bir evcil hayvan getireceğim ki aklın duracak diyor. Benden bir tane daha, senden bir tane daha, Lina'dan bir tane daha düşünebilir. Öyle bir hayvan diyor.
Evet.
Çok merak ettim, söylemiyor, sürpriz diyor.
<laughs> Sürpriz.
İç, içinden çıkılacak gibi değil. Artık göreceğiz ilerleyen günlerde. Yeni eve ev hediyesi olarak getirecekmiş. Lütfen benim korktuğum bir şey olmasın dedim. Korkmayacaksın. Senin yanına bile yaklaşmaz istemediğin sürece. Çok eğlenceli, mükemmel bir evcil hayvan geliyor dedi. Merakla bekliyoruz yeni ev hediyemi. Şimdiden duyurdum size ama ne olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Bugünkü misafirimiz Tarçın'ın babası, yani Pamuk Dori'nin kocası mı diyelim? Daha mı doğru?
Eş, eş durumundan.
Eşi, eş durumundan kocası oluyor. Bugün evlilik yıl dönümleri. Biz önden kutluyoruz evlilik yıl dönümlerini ve bugün Oynak Bey'imizi getirdik. Hani şu evimize gelen dev kedi vardı ya arkadaşlar. İyice devleşmiş, görmeniz lazım.
Gerçekten dev ya. Ama çok güzel bir kedi.
Tam çok güzel, gerçekten biblo gibi çok yakışıklı bir erkek. Bugün Oynak Bey'in gelme şerefine neler neler aldı göstereyim. Daha önce hiç almamıştık böyle şeyler. Birazdan buraya konseyi toplayacağım. Bütün kedilerimiz gelecek ama ben size önden göstereyim istedim. Tatam!
Şapka.
Ay şapka, ama nasıl bir şapka?
<laughs> Ona kim aldın?
Bakar mısın?
Onu ben aldım.
Vallahi hangisi taktırırsa ona takacağız. Şuradan boynuna da geçireceğimiz yer var. Yani şöyle olacak arkadaşlar.
Oo, ona hiçbiri takmaz.
Takar takar. Bana yakışmış olabilir. Yakıştı mı?
<laughs> Sana yakıştı.
<laughs> Bana kesin yakışmıştır. <laughs> Evet, şapkamız budur. Pati de aldık arkadaşlar. Ayakkabı. Allah'ım, mor mor ayakkabılar, bakar mısınız şunlara? Patilerine giydireceğiz bunları.
Aman Allah'ım.
Çok güzeller.
Aman Allah'ım, çok tatlı.
Pamuk Dorine çok yakışır. Bu patiler beyaz ya, kesinlikle çok yakışır Pamuk Dorine.
Evet, mor.
Size göstereyim, birazdan bunları üstünde göreceksiniz. Bayılacaksınız.
Evet. Bunu da ben sana kaldım.
Evet, Tarçın bugünlerde inanılmaz tüy döküyor.
Tüy değiştirme zamanı.
Evet, çünkü tüy değiştirme zamanı, bebeklik tüylerini döküyor. Yerine ergenlik, yetişkinlik tüyleri geliyor. Bununla da temizleyeceğiz arkadaşlar.
Hani bizim ergenlik sivilcelerimiz çıkar ya, işte onun gibi.
<laughs>
Ay, senin de mi çıktı? Ay ay ay. <laughs>
Ya bu papyonu da yakışıklı oğlum aldım.
Benim biraz çıkmadı. Ya bu çok tatlı. Bakın göstereyim ben.
Tabii takabilirsek. <laughs>
Takarız, niye takamayalım? Gerçi kafası o kadar büyümüş ki arkadaşlar, olacak mı bilmiyorum.
Bir de el avuca gelen bir kedi değil.
Bak Lina'ya oldu. <laughs> Lina, biz bunları en iyisi vermeyelim onlara ya. Bize daha çok yakıştı.
Bence de siz kendinize takın bunları.
Bize daha çok yakıştığını düşünüyorum. Ay, Lina'ya da çok yakıştı. Çok güzel bir kedi olurmuş senden Lina. Ve sürpriz. Pamuk Dorin'ime güzel bir elbise. Bakar mısınız?
Allah.
Hep pantolonunu alıyorduk. En çok ben elbiseyi yakıştırıyorum Pamuk Dorin'e. Bu da Tarçın'ıma. Tarçın rengi çok tatlı.
Oo, çok güzel.
Onların bayıldığı kedi çubuğundan aldım.
Dümdürüm top.
Minik bir top ve olta aldım onlara. Kedi oltası. Ucundaki de fil.
Yakalayabilecek misiniz bakalım?
Bakalım kim gelecek önce.
Evet.
Konsey toplansın. Gidelim de şu kedileri bir bulalım. Hangi delikteler acaba? Nereye kaçtın annem? Elbisemi kemiriyor. Kemerini burada değildi. Yalnız yakalamış oradan zıplayıp. Hii, tırnağa geçirdi. Tırnağa geçirdi. Elbisem, en güzel elbisem gidiyor.
Kırmızı elbisem gidiyor. Ne yapıyorsun kız? Kız bırak. Gerçekten çok güçlü. Gel, baban gidiyor. Gel. Dur dur. <laughs> Bırak. Gitti gitti, elbisem gitti. Elbisemi yaptın. Hadi kalk, sana cici elbiselerini giydireceğim. Hadi anneciğim. Bak cicilerini giydireceğim. Kalk.
O bırakmıyor.
Kalksana. Ay söktü mü?
Ah.
Yırttı mı?
Sökmüştür.
Yok, yırtmamış. Halının rengiyle de aynı yalnız. Tarçın belli oluyor mu acaba? Gel aşkım. Al annem. <laughs> Ay kıyamam ben sana. Hadi içeri. Hadi koş. Aferin.
<laughs> Geldi Tarçın. Allah yakaladı.
Artık kemerimi alabilir miyim? Oo, aşk yaşıyorlar, aşk.
Ya bu benim aşkım ya.
Eyvah, orada da bir kıyamet kopuyor.
<laughs> Tarçın.
Ne oldu? Tarçın, seni yakalamak çok zor. Şuraya bakar mısınız ya? Lina'nın slime'ına oturmuş. Poposu slime olmuş. Seni koca totolu seni. Koca totolu seni seni. Çıkartamadık. Bir kısmını kestik. Burayı da kesmek lazım galiba. Ya benim yakışıklı kızım. Güzel kızım.
Doriş.
Bakabilir miyim güzelliğine bir? Utandın mı?
Ay Dori'nin tatlılığına bak. Ay düştü.
Ya benim güzeller güzelim.
Bir de böyle deneyelim. Hop.
Oh fıstık.
<laughs> Güneşlenmeye çıkmış.
Evet, şimdi daha güzelleri geliyor anneciğim. Neler neler giyineceksin sen, neler neler. Oynak beyimizi gösteriyoruz. Dev kedimiz. Neredesin annem?
Oraya gitmiş. Burada çıktı. Bu biraz ele avuca gelen bir kedi değil.
Evet, bayağı bir dev kedi. <laughs>
Gel.
İşte o an.
İyi.
Bak ne oldu?
Yok, bunu alamıyoruz.
Korktu Taner.
<laughs> Vallahi ısırıyor.
<laughs> Taner korktu.
<laughs> Ya bu çok iri bir şey ya.
Oynak. Oğlum. Gel aşkım. Gitme anneciğim. Ne oldu? Gel. Hadi gel oğlum benim.
Ben onu biliyorum getirme yolunu. Onun yolu bu, çubuk.
Neymiş? Seni dombili, seni dombili.
Başka türlü gelmez o. <laughs>
Gel oğlum. Gel, mama verecek baba sana, gel. Tarçın da halının kalktığını görünce altında bir şey var zannediyor bak. Hareketlere bak, ben seni yerim, favorim benim. Besleyin dombilimi.
Getir, buraya getir Lina.
Buraya doğru getir anneciğim, gelir o. Ay Dorin ayaklandı. Dorin ona bırakır mı o çubuğu? Eyvah, kapışacaklar şimdi. <laughs> Yalnız biz onu Oynak Bey'e getirdik. Bizimkiler kapışıyor. <laughs>
Gelmiyor ki.
Ay elleriyle besliyor Lina. <laughs> Tuvalete kaçtı ya. <laughs> Lina sen bu işi biliyorsun ya.
Yani.
Bizi görünce kaçıyor. Lina'yı aşırı seviyor. Lina'dan bak tepkisi hiç öyle değil bize olduğu gibi. Aa, herkes tuvalete geldi.
Hepsi.
Tarçın da burada. Eyvah, kavga başladı.
Gel birazcık seveyim de tedirgin olmasın birisi.
Ay ne oldu Lina, iyi misin?
<laughs>
Aman Lina'cığım sen gel, biz bu işi babana devredelim.
Babayla bana da gelmiyor. Çok uğraştık.
<laughs> Gelir gelir hadi.
Isırıyor.
Baba benim
Isırmaz, bir şey olmaz.
Vallahi ısırıyor.
Baba benim kadar olamıyor ya.
Gel.
Alt tarafı Yırtacak ne olacak?
Alt tarafı yırtacak diyor bak Lina.
Yemek veriyorum gene gel. Yalnız bu iri kedi kızım. Tarçın olsa gel.
Baban tarçından da korkuyor. Gitti, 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 gitti. Oley, salona girdi.
Gel. Pis, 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 pis.
Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Ben en iyisi Tarçın'ı ve Dorin'i giydireyim. Arkasından zaten Oynak Bey onları görünce kıskanacaktır ve gelecektir yanımıza diye düşünüyorum. Dorin'in elbisesi buydu. Şapkayı da kime taksak? Tarçın'a da çok yakışır ya bu.
Evet, sakin ol.
Ya da Oynak Bey'e mi taksak acaba biz bunu?
Yok, oynak hiç yaptırmıyor.
Takamayız.
Bakalım.
Sakin bir gezsene. Bir takalım.
<laughs>
Aşağı düştü.
Güzel. <laughs> Bak. <laughs> Dur biraz öne getirelim. Lina'cığım. Ya bu kadar mı güzel olunur Dorin? Dorin nereye yattın kızım? <laughs> Saklanma.
Utandı bence.
Utandın mı? Hayır, çok güzel oldun anneciğim.
Gerçekten mi?
Çok güzel oldun kızım ya. Bu ne güzellik. Çıkartalım, elbise giyinelim mi? Oyuna mı döktün annem?
Pire.
Ver, ver, ver kızım. Ver kızım. Dur, ne yapıyorsunuz ya? Bunlar da ipe dayanamıyor. Al bakalım şarj aleti, ip, kemer.
Sen öyle yap.
Heh.
Hemen giydireyim bir de.
Sinir oldu. Evet, ben böyle yaparken giydir. Aferin kızıma ya, çok akıllısın. Aferin kızıma. Yavaş annem, yavaş. Sen ne yaptın Lina? O kafa ne Lina? O kafa ne? Ah, yaptım. Yaptım, kollarını sokması kaldı.
Ayaklarını geçir.
Bak sana ayakkabı da aldım Dorincim. Şu ayakkabılarını inanılmaz merak ediyorum. Şunlar nasıl olacak acaba? Desteği babam versin bence Lina. Sen çubuğunu yedirirken baban da birini giydirsin artık.
Şuradan kafasını.
Nasıl güzel olacaksın.
Dur olma. Bunu bir defa da yapmamız lazım yoksa. Dur kız. Bu zor.
Dur ben giydireyim, sen şey yap.
Kafası çok dar. Bir dakika. Kafası çok dar, geçmiyor.
Tarçın, giydin mi kızım? Bakayım bir anneciğim. Ha, kolları daha geçmemiş.
Kolları geçmiyor çünkü kolları küçük.
Kafasını mı geçirdin?
Gel şöyle göstereyim.
Bak bakayım bana. Allah'ım.
Anam.
Oo, Oynak Bey'i yakalamış Taner. Tarçın nereye gitti şimdi, olmadı mı? Ay ne oldu? Kaçtı mı? <laughs> Yırttı mı seni?
Elimi, elimi ısırıyordu valla.
<laughs> Bu bayağı bir korkunç bir kedi ya.
Çok haylaz.
<laughs> Çok haylaz gerçekten.
<laughs> Aslan gibi baksana şuna. <laughs>
Kedi demeye bin şahit lazım. Hakikaten aslan gibi ya.
Gene dağıldı kediler.
Gene dağıldı. Bunları toparlamak çok zor arkadaşlar.
Bir akıllısı Tarçın. Bak hemen geliyor.
Tarçın oynamaya hemen hazır zaten aşkım benim. Aferin benim kızıma. Yakala kızım. Aferin kızıma.
Kızıma ben şunu deneteceğim.
Kıyafeti olmadı, bari bu olsun. Hadi bakalım.
Bir şey kızım. Artık buna da kızmazsın ya, şapka yani.
Tak bakalım Lina. Yavaş, sakin ol ama. Tamam tamam, gitme. Öyle deniyoruz olmuyor. Böyle deniyoruz <laughs> olmuyor. Bir de patik deneyelim bakalım.
Bakalım.
E olmuyor.
Hadi olur olur.
Olmuyor.
Niye olmasın ya?
Girmiyor. Küçük geldi.
Nasıl küçük ya?
Vallahi küçük geldi. Girmiyor ayağına.
Patik sokacağız ya, patik.
Patik bu anneciğim, patik patik.
Patik ama.
Dur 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 dur.
<laughs> Babam ısırıyor. <laughs> Çok gitti.
<laughs> Tişörtümü söktü.
Taner'in her video.
Tişörtümü söktü.
<laughs> Taner Her videoda bir şeyi mutlaka gidiyor ya arkadaşlar.
Tüh, gitti tişört.
Bu sefer kostüm değiştirmeden bir <laughs> video çekecek dedik. Bu sefer de Tarçın yırttı. <laughs> Aferin, vallahi en akıllısı sensin be Dorin.
Benim Doril'im.
Yok yine kaçtı arkadaşlar. Bu böyle olmayacak. Çünkü Tarçın'ın kıyafeti gerçekten küçük gelmiş. Hele patikleri hiç girmiyor. Bence şimdi pet shop'a gidelim Lina. Kuşumuza yumurtlaması için yuva alalım. Akvaryumumuza belki güzel güzel balıklar alabiliriz. En son aldığımız tetralar çok güzeldi. Bir de kıyafetlerinin birer büyüğünü alıp gelelim.
Haydi gidelim.
Evet geldik arkadaşlar. Bizimki buydu. Bu small bedenmiş. O yüzden olmamış. Medium'unda da bu renkler var.
Ya da tarçını.
Mavi olmasın. Pembe olsun ya.
Hangisini olursa.
Hangisini olursa medium'un pembesini aldım. Pembe olsun değil mi?
Hatta larçı varsa daha iyi olmaz mı?
Aa bir dakika. Pamuk Dori'nin elbisesi de pembe ya. Pembe patiler de çok güzel olmaz mı? Tarçın'ın elbisesi küçük gelmişti. Onu değiştirelim. Hardal rengiydi bizimki. Onun da bir büyüğü bu renkte varmış bordo. Bu da çok yakışır Tarçın'a. Değil mi?
Evet, tam onun rengi hatta.
Onun da bu oldu. Bir de balık seçelim hadi. Ben tetraları çok sevmiştim.
Hadi.
Tetralardan ekleyelim biraz. Ya tetraların leoparları da var.
Aa.
Ay çok güzel. Bunlardan bizde hiç yoktu.
Evet.
Siyah çizgili, fıstık yeşili.
Anne onun pembesi de var.
Pembe de al.
Aa evet, pembede de var.
Anne pembesinden alalım mı?
Bak bu çizgililerden alalım. Morlarımız çok azdı. iki üç tane mor alalım. Ya şu renklerden alalım işte.
Turuncu bir de.
Hı hı.
Evet.
Çizgililerden beş tane alalım.
Pembeden üç tane alalım. Turuncu alalım.
Diğerleri de karışık renk olsun bence.
Evet.
Geliyor bizim kısmetler. Hadi gelin bakalım. Ay ben sizi yerim. Çok güzeller.
Dört tane. Kısmette bugün dört tane.
<laughs> Evet kısmette dört tane ama ikinciyi de atacağız canım.
<laughs>
Aa, birisi yapışmış.
Böyle.
Yapışmış değil mi?
Hop.
Allah'ım.
Ay çok tatlı.
Ay çok tatlı. Ne gelirse.
Sonucu geldi.
Pembiş geldi. Fark etmez. Özellikle renk aramamıza gerek yok.
Daldır abi. Ne çıkarsa bahtımıza.
Hangisi gelirse aynı.
Pembe peynir çıktı.
Seçince de üzülüyorum. Öbürlerini beğenmiyormuş gibi oluyor sanki. <laughs>
Diyorlar.
Sarı bile güzel.
Hepsi güzel ya. Hangisi çirkin ki? Şunların güzelliğine bak.
Ay sarı geldi sarı.
Bunlar da yeni üyelerimiz.
Hop gitmiyor.
<laughs>
Ay.
Hadi hadi. Kuşlarımızın kafesine de yuva alalım arkadaşlar. Bizimkiler yumurtlamıyor ya.
Evet, yuvamız yok.
Yuva almazsanız yumurtlamaz diyenleriniz oldu. Sizlerin yorumlarından öğreniyorum ben de birçok şeyi. O yüzden size güvenerek hemen bir tane yuva alıyorum onlara da şimdi. <laughs> Çok tatlı değil mi Lina? Şuna bak ya, kafasını dayamış cama. <laughs> Küçüğü de var burada, bak bak minnacığı var. Aa, bunlar daha bebek olanı.
Ha, oynuyorlar.
Ne yapıyorlar, birbirlerini ısırıyorlar bak.
Oynuyorlar.
Oynuyorlar. İçine talaş koyun falan diyenler olmuştu ama rahatsız oluyormuş. Kuşları da rahatsız etmeyelim. Bu onlara yeter yumurtlamak için. Bebeklik hallerini çok özledim kedilerimizin.
Şöyle.
Ben şu blue pointleri çok beğeniyorum. İki renkliler var ya.
Evet, şunlar.
Kulakları gri, gözler mavi, patileri de gri, geri kalan her yer beyaz.
Evet.
Çok güzel kediler gerçekten.
Hay, köpeklere takıldılar.
Şunlara bak, Lina buradan ayrılamıyor. Açacağım diye uğraşıyor. Lina hayır, ne yapıyorsun?
Kaçarlar babacığım.
Kaçarlar kızım. <laughs> Hayır Lina. <laughs> Hemen kucakladı. Ay güzelliğe bak. <laughs> Sakın kaçmasın anneciğim, çok dikkat et, tamam mı? Bakın hiç duymadığımız bir şey öğrendik.
Tabii.
Köpeklerde yükseklik korkusu varmış. Popodan alttan desteklemek gerekiyormuş kucakladığımızda. Çok güzel, kucağına da çok yakıştı Lina. Ayrılamıyor ki Lina. <laughs>
<laughs>
Çok temiz onun, hiçbir şey olmaz yalasın. Evet, biz evimize geldik. Kedilerimizin yeni cicilerini giydirmeden önce şu balıklarımıza bir hayat verelim. Akvaryuma koyalım. Yeni arkadaşlarının yanına bir girsinler, değil mi? Elime yapışmaz değil mi balıklar?
Taşmaz tabii. Yok, hiçbir şey olmaz.
Hadi bakalım arkadaşlarının yanına. Ay korktum. Ay gidiyorlar.
Hop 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 gittiler.
Hop.
Bak korkmana gerek yok. Uf.
Nasıl oldu?
Balık gölü.
Tetralar, ben sizi yerim. Çok güzel oldu.
Çin.
Yeşiller çok tatlı oldu. Ya hepsi çok güzel oldu. Her birinin ayrı ayrı yemleri var. Bu çöpçü balıklarının, bu pullu olan melek balıklarının, diğerleri için de bu var arkadaşlar.
Tabi birazdan tarçın da yiyecek.
Kız dur. <laughs> O balık yemeği, dur kızım. O olmaz.
Çabuk ol çabuk.
Seni seni sabahtan beri seni getiremedik. Yemleri gördün fırladın buraya değil mi? Ben sana neler neler aldım. Gel buraya sen benim bal küpüm balığım. Al küçük hanım al, yalayışa bak.
Lina da gri, o da gri.
Dile bak, dile yalıyor ya. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Oo dişlere bak. Ay yeni cicisine bakın. Kızıma çok yakışacak.
Uf, geldi eleman geldi. Kedilerin babası.
Oo.
<laughs>
O Lina, nasıl taşıyorsun onu kızım? <laughs> Gel benim tatlı kızım.
Hızlıca hemen yapman lazım.
Tamam bitti.
Hı, şimdi ayaklarını geçir.
Bitti. Ayağını da sen geçirebilirsin annem. Tamam benim güzel kızıma.
Hadi hızlıca.
Güzelliğine bakar mısınız? İlk prensesimiz burada. Çok yakıştı ama. Aman ayağının bir tanesini giymemiş mi? Ha giymiş. O da çok tatlı oldu. Hadi bir de Dorin'i deneyelim. Oldu oldu. Olmadı artık onu da sonraki videoda giydiririz. Ne yapayım? Beğendin mi kızım? Sana da giydirelim mi anneciğim? İnanın hiçbir kedi videosunda bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum. Bu kedilerin beni bu kadar yorduğunu inanın hiç hatırlamıyorum. Patileri de giydiremedik arkadaşlar. Bugün çok agresifler üçü birden. Çünkü Oynak Bey geldiği için onun agresifliği var. Biraz kıskançlık durumları var. Oynak Bey de bizi unutmuş. Tabii o da tanımıyor bizi. O yüzden o da biraz asabi takılıyor. Patileri giydiremedik hiçbirisine. Hepsini ayrı ayrı denedik. Bunlarla <laughs> oynatıyorum. Uzaktan şöyle bir bakıyorlar. Kedi falan zannediyorlar galiba. Bugün bir şey keşfettik. Hep biz böyle işte yaş mama falan alıyorduk. Çubuk falan alıyorduk ya arkadaşlar, kedilerin çok sevdiği şeylerden. Bugün bir krema keşfettik. Kedi kremasıymış bu. Aman Allah'ım, çıldırdılar.
Bayıldılar. <laughs>
Bayıldılar. Hepsini bir araya toplamanın yolu sanırım bundan geçiyor. Al bakalım. Allah! Tabii çok küçüksün, biraz yemen lazım. Hey!
Diğerlerine de yedir.
Yuttu bitirdi. Hey pardon da.
Bitirdi bitirdi.
Dur bir be, Dorin de yiyecek ondan. Ya ne yapıyorsun? Tarçına da bırak. Dur, Dorin de yiyecek tarçını. Al şunu ye.
Dişlere bak dişlere.
Arttı arttı.
<laughs> Tamam.
Bu kedi değil, panter ya.
Panter, panter o.
Pan.
Papyona bak papyona. Önü görünmüyor. Kilodan katlanmış etlerinin arasına. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Gerçekten ter attım yani. Birini tutmaya çalışıyorum olmuyor. Ötekini giydirmeye çalışıyorum olmuyor. Öbürünü yedireyim, öbürünü getireyim derken bugünümüz de böyle geçti. Kedilerin peşine koşturmakla geçti. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bunun gibi bu tarz videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kedi videolarımızın, biz bunu nereden anlıyoruz? Gelen like sayısından anlıyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.